Efendim az önce de değerlendirdiğimiz gibi gündem F E D ve F E D'in atacağı adımlar. İki değerli konuğumuz var. Kudret AYYILDIR ve Rıdvan Baştürk. İlk etapta G C M Menkul Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayıldır'a dönüyoruz. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Kudret. Kudret, malum gündem F E D, bir dönem yurt içerisiyle yattık kalktık. Şimdi de e, küresel tarafa bir miktarda dönüş oluşmuş durumda malum. Geçtiğimiz hafta F O M C toplantı tutanaklarıyla beraber tüm gözler F E D'e çevrildi. Çünkü F E D'in atmış olduğu adımlar ya da atmak üzere olduğu adımlar ve tartışılan konular e, piyasalar açısından çok olumlu olarak ben görmüyorum şahsen. Senin de yorumunu merak ediyorum. Çünkü zaten varlık alım miktarının azaltım hızının arttırıldığı, yani tapering'in iki katına çıkartıldığı bir ortam var. Faiz arttırımları Mart ayı gibi başlayacağına ilişkin beklentiler bir hayli kuvvetli. E, yüzdesel olarak yüzde seksenlik bir olasılık veriliyor Mart ayında başlamasına. Ve daha da önemlisi faiz arttırım süreci olduğu bir dönemde Fed'in bilanço küçültme ihtimali de şu anda söz konusu. Tabii ki tüm bunlar piyasa fiyatlamalarında bir miktar karışıklığa yol açtı. A B D tahvil getirilerinde yükseliş hareketlerinin hız kazandığını gördük. Nasıl değerlendiriyorsun Fed'den gelen bu açıklamaları?
Şimdi yaklaşık iki yıl önce yine bu zamanlarda Fed'in bilançosunun dört nokta iki trilyon dolar olduğu bir e, görüntüden ba-, gör-, izlemiştik. Ama şu anda sekiz nokta sekiz trilyon dolarlık bir bilanço sürecinden bahsediyoruz. Son dönemde enflasyonla alakalı, e, fikir, e, değişikliği Fed tarafında sürecin çok daha agresifleşmesine imkan tanıdı. İlaveten de Omikron varyantının ekonomik aktivite üzerinde öyle ciddi bir hasar bırakmayacağı düşüncesinin de Fed tarafından şiddetli bir şekilde dile getiriliyor olması Fed'in, e, özel bilanço, e, sürecine daha hızlı bir geçiş gerçekleştirmesine imkan tanıyor. E, zaten senin de biraz önce bahsettiğin gibi varlık alım programı azaltımı konusunda iki katına çıktı. İlk faiz artışı beklentisi geçtiğimiz hafta F O M C tutanaklarından itibaren, e, Mart ayına revize edilmiş durumda. Goldman Sachs, J P Morgan gibi şirketler bu yıl dört tane bir faiz artışı beklentisi söz konusu. Yani bütün bunlar birleştiğimiz zaman, e, Fed şu anda, e, mi-, Omikron varyantını, e, çok fazla önemsemiyor. Daha doğrusu ekonomik aktivite üzerinde bir baskı oluşturmasını düşünmüyor. Bu da ister istemez, e, işin faiz tarafındaki daha agresif bir tonda aksiyona geçebilme beklentisini kuvvetlendiriyor. İster istemez bu beklenti de piyasa dinamikleri üzerinde etkisini hissettiriyor.
Ee, peki A B D tahvil getirilerinde nasıl bir seyir söz konusu olabilir? Ee, mesela az önce yayından önce de ben bir miktar yorumlarda bulunurken bir seksen üzerinin test edildiğini fakat kalıcılık sağlayamadığını gördük. Ee, sen bu bir seksen seviyesinin aşılmasıyla beraber hangi seviyelerin takip edilmesi ve piyasaların nasıl bir reaksiyon göstermesini beklersin bu tahvil getirilerindeki yükseliş hareketine karşı?
Tabii geçen hafta şimdi tutanakların yayınlanması ardından bir yetmiş zirvesini görüp o bölgenin üzerinde kalıcılaşma ibaresini, e, şu anki fiyatlama davranışlarından da görebiliyoruz. Yani özellikle bir yetmişin üzerindeki seyrin devam etmesi durumunda bir seksen ve üzerinde belki de psikolojik iki bölgesine doğru yeni bir hareket alanı gündemimizi meşgul edecektir. Tabii burada anlık reaksiyonlarda ister istemez, e, getiri arayışındaki yatırımcıların varlık, e, seçimi ve değişimi, e, görülebilir. Teorik anlamda hani F E D faiz arttırır, işte borsalar aşağı yönlü bir reaksiyon gösterir diyoruz ama günümüzde enflasyon üzerinde bir getiri, yani bu sadece Türkiye özgü değil, global tarafta da enflasyon üzerinde bir getiri beklentisi içerisinde acaba S and P beş yüz benchmark göstergesinin dört bin beş yüz seviyesi üzerinde kalmasını, e, sağlayabilir mi? Buna da ayrıca bakmakta fayda var. Orada da referans olarak şu anda kısa vadeli dört bin yedi yüze bakmak lazım. Eğer dört bin yedi yüzün üzerinde bir reaksiyon izlenirse orada borsa tarafındaki yukarı yönlü performanslar devam edecektir diyebiliriz. Aksi takdirde dört bin beş yüz ile dört bin yedi yüz arasında bir sıkışma izlenebilir. Tabii, e, global tarafta özellikle A B D tarafında faiz artışı ya da, e, buradaki tahvil faizlerinin yukarı yönlü reaksiyon veriyor olması, e, bizim tarafta çok da, e, güzel bir gelişme olmayacaktır. Burada acaba omikron varyantı Fed'i durdurabilir mi ya da biraz daha sakinleştirebilir mi diyorduk ama orada da dediğim gibi biraz önce de paylaştık. Ekonomik aktiviteye bir zarar vermeyeceği düşüncesi Fed'in agresif tondaki hareket alanının devam edebilmesine olanak tanıyor.
Dolar endeksi hakkında ne, nasıl bir değerlendirmem var? Çünkü Fed'in bu derece şahin olduğu bir ortamda, A B D tahvil getirilerinin bir anda yükselişe geçtiği bir ortamda dolar endeksinin hala doksan altı seviyesinin üzerinde tutunamadığını gördük. Sence bunun sebebi nedir? Neden orada bir yükseliş hareketi görmedik? Hadi orta uzun vadede bir yukarı doğru fiyatlama söz konusu olabilir ama hani kısa vadede A B D on yıllık tahvilin getirisi gibi bir yükseliş hareketinin görülmemesinin sebebini sen nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii son dönemde dolar endeksi temasında belirli dalgalanmalar var. Bunu euro dolar paritesinden de çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Yani kaba taslak euro dolar bir on iki bir on dört arasında bir sıkışma eğilimi söz konusu. Yani burada özellikle her ne kadar Avrupa Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılında bir faiz artışı yok demiş olsa da ister istemez orada da F E D bu kadar agresifken E C B bu kadar sakin kalamaz, e, psikolojisi de yatabilir. Buna da yeni dönemde dikkat etmekte fayda var. E, senin de bahsettiğin gibi dolar endeksinde yukarı yönlü hareket sakin kalıyor. E, Euro dolar paritesinde de aşağı yönlü hareketin, e, sınırlı kaldığını görebilmekteyiz. Bu sebeple de yeni dönemde özellikle Avrupa Merkez Bankası tarafından gelebilecek dinamiklere de ayrıca bakmakta fayda var. Onlar da zaten Mart ayında, e, pandemi acil fonunu tamamlayacağını ve yeni dönemde de yani iki bin yirmi iki yılında bir faiz artışı beklemediklerini vurguluyor.
Ama bunları konuştuğumuz zaman, e, Fed'in bu tarz agresif bir tonda olma, olduğu, e, söz konusu değildi. Bu sebeple de E C B yeni dönemde kendisine yeni bir, e, politika oluşturabilir. Mart ayındaki özellikle toplantı bu anlamda kritik bir önem arz ediyor diyebiliriz.
Şimdi e, dün Goldman Sachs'ın, bugün J P Morgan'ın e, Fed'e ilişkin beklentilerine yönelik yorumlarını aldık. Hemen hemen iki kurumda dört faiz arttırımını, minimum dört faiz arttırımının olacağına ilişkin yorumlarda bulunuyorlar. Sen de çok net bir şekilde hatırlarsın. En son F O M C e, toplantısında Fed'in bu e, dot plot dediğimiz noktasal grafiklerde Fed üyeleri üç faiz arttırım beklentilerini paylaşmışlardı. Ama şimdi enflasyondaki yükseliş hareketiyle beraber ki bu hafta içerisinde özellikle yarın tüfe rakamını alacağız Amerika'dan. Orada da beklentiler yüzde yedi. Ee, kaç faiz arttırım beklersin? Yani çok zor bir soru biliyorum ama hani büyük kurumlar dört faiz arttırım bekliyor ama en azından şöyle daha sabit, daha basit sorayım sana soruyu. dört faiz arttırımının da üzerine çıkabilecek bir F E D ve bu ortamın oluşmasına sebebiyet verecek bir enflasyon bekler misin?
Yani yurt içindeki tahminlerin ya-, e, nazaran globaldeki tahminlerimiz daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. E, burada global tarafta baktığımızda Fed'in üç faiz artışı temposunda devam edebilme ihtimalini ön planda, e, tutuyorum. Ben çok daha agresifleşebilecek dört ve üzerinde bir görüntü olacağını düşünmüyorum. Tabii, e, bu düşüncem özellikle enflasyon konusundaki yukarı yönlü hareketin belli bir zaman sonra ivme kaybedeceği şeklinde. E, bunu çok daha önceki, yani Trump'ın döneminde, e, özellikle o zamanın faiz indir baskısıyla birlikte, e, oradaki, e, Fed'in o aksiyonu devam ettirdiği süreçten itibaren takip ettiğimizde hani, e, sürecin özellikle çok daha agresif bir boyuta geçmeyeceğini de söylemekte fayda var. İşte çekirdekte yüzde beş nokta dört, manşette yüzde yedi beklentisi söz konusu ama belli bir noktada sonra o pik, yani tepe noktasını gördükten sonra belli bir noktada, e, sakinleşecektir. İşte bu noktada Fed çok agresif bir tonda gitmeyecektir. Yani elindeki tüm silahları hani yıl içerisinde çok daha agresif bir tona büründürecek bir, e, gelişme şu anda söz konusu olmayacaktır. E, bu sebeple de ben hani Mart ayındaki tabii ki yine yeni, e, noktasal tahminleri görmek gerektiğini söyleyebilirim ama üç tane faiz artışıyla devam edeceğini düşünüyorum. Goldman Sachs ve J P Morgan burada en az dört diyor ama, e, onlar da biliyoruz ki yıl içerisinde genel bir, e, revizeler yapabiliyor. E, güncel gelişmeleri yakinen takip etmekte fayda var. Şu an için ben Fed'in Aralık ayındaki toplantısında vurgulamış olduğu mesajları koruyabileceğini düşünüyorum.
Kudret, şimdi altın yatırımcılarının da kafası bir hayli karışık. Yani e, şimdi baktığımız zaman bir tarafta omikron varyantı, e, enflasyona e, yönelik endişeler, bunlar genelde altın fiyatlarını yukarı doğru destekleyecek, alım yönünde tetikleyecek e, önemli unsurlar. Özellikle de enflasyon. E, ama bir tarafta da F E D var. Yani dolayısıyla F E D ve enflasyon omikron varyantı arasında sıkışmış kalmış bir altın görüyoruz. iki bin yirmi iki yılında ons altın e, özelinde nasıl bir değerlendirmen olur? Senin beklentin neler?
Ons altında ben, e, iki bin yirmi iki yılında daha pozitif bir bakış açısı içerisinde, hatta ons altın Bitcoin el ele tutuşup yukarı yönlü hareketlerine devam edebilme potansiyelinin oldukça kuvvetli olduğunu düşünüyorum ki bu da Fed'e rağmen, e, iki bin on üç yılından itibaren, e, Fed'in almış olduğu aksiyonlara baktığımız zaman ons altın o yıl içerisinde, yani o yıllar içerisinde daha doğrusu, e, gerekli dip noktaları gördükten sonra yukarı yönlü performansını dikkat çeken bir profil izledi. Nitekim her yılın son döneminde de tarihi istatistik anlamında bu yıl, yani iki bin yirmi bir yılında Kasım ve Aralık dönemlerinde Fed'le birlikte dip yaparak yukarı yönlü önemli hareketler gerçekleştirdi. Yani elli dolar, yüz dolar bunlar kaldıraçlı piyasalarda az rakamlar değil. Bu sebeple de ons altının yeni dönemde yukarı yönlü bir potansiyel oluşturabilme ihtimali üzerinde durabiliriz. Ancak şu anda el freni diyebileceğimiz bir bölge var ki orası da bin sekiz yüz otuz beş seviyesi. Bu bölge bir türlü aşılabilmiş değil. Yani bu sebeple de evet Fed baskısı devam ediyor ama bir yandan da enflasyon, e, üzerinde bir getiri beklentisi içerisinde olanlar borsa endekslerine, altın, gümüş ve Bitcoin gibi yatırım araçlarına taleplerini devam ettirebilir. E, bu sebeple de bin sekiz yüz otuz beş üzerinde kalıcılık şartı ile bin dokuz yüz altmış beş seviyesine doğru bir hareket beklentisi iki bin yirmi iki görüntüsünde ben, e, gündemde olduğunu söyleyebilirim. Hani benim için dip neresidir ya da boğa piyasasının sonlanacağı bölge neresidir diye soracak olursan bin altı yüz yetmiş beş, yani iki bin yirmi bir yılının dip bölgesi. Bu bölgenin altında hareket olmadığı müddetçe iki bin on dokuzdan itibaren o Haziran döneminde başlayan o boğa piyasası etkisini devam ettireceğini söyleyebilirim.
Şimdi son bir dakikamız Kudret. E, petrolle alakalı son olarak soru sormak istiyorum. Malum omikron varyantına ilişkin bir hayli e, endişeli bir tarafta oldu bir süre petrol fiyatları ama son gelen açıklamalar, işte az önce e, Pfizer'ın da yapmış olduğu bir açıklama vardı. Yeni bir e, aşı geliyor, dördüncü doza gerek yok. E, dolayısıyla petrol tarafına baktığım zaman şu anda yüzde biri aşan yükseliş hareketleri var Brent ve ham petrolde. Çok kısa e, olarak bu yıl içerisindeki petrol e, beklentini alabilir miyim?
Ee, bu yıl içerisinde özellikle seksen dolar üzerindeki rakamların daha da netleşebileceği ham petrol tarafında, e, Brent petrol tarafında da kabataslak raporlarımızı da incelediğimde doksan dolar ve üzerinde bir reaksiyonun gelebilme ihtimali üzerinde durabiliriz.
Evet. O zaman Kudret AYYILDIR, sana çok teşekkür ediyoruz değerli katılımın ve yorumlarından dolayı. Evet efendim, şimdi kısa bir aramız var. Kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz.